Kiminle görüştüm?
İstanbul Kurtuluş'tan Ali Kartal.
Ali Kartal. Merhaba Ali Bey.
Merhaba, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet Ali Bey, buyurun.
Ben kızım için yazdığım bir şiiri okumak istiyorum. Trafik kazasında yaralanan kızım Gözde Yağmur için bir şiir yazdım. O anki çektiğim acıyı, şiirimi dile getirdim. Müsaadenizle onu okuyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Şiirimin ismi Yavrum. Acılarla doldum yavrum. Çok çaresiz kaldım yavrum. O haline yandım yavrum. Tek başıma kaldım yavrum. Bir gül gibi soldum yavrum. Hep yüzüne baktım yavrum. Çok ağıtlar yaktım yavrum. Sana deli oldum yavrum. Mezarımı kazdım yavrum. Sana şiir yazdım yavrum. Ben yaşarken öldüm yavrum. Hep ismini andım yavrum. Hep ismini andım yavrum. Efendim şiirim bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet Ali Bey, e, acı, acınız herhalde büyük olmalı.
Evet. dört yaşında kızım e, trafik kazasında yüzünden gözünden yaralandı.
Bu evlat,
Ah.
Onun üzerine çok acı çektim. Allah düşmanıma evlat acısı vermesin. Onun üzerine yazdım bu şiiri.
aman evlat acısı vermesin. Evet Ali Bey, iyi
Vermesin doğru.
İyi akşamlar, saygılarımı sunarım efendim.
akşamlar diliyorum ben.